Merhaba arkadaşlar. Bugün Maslak'ta bulunan Proje4L Elgiz Çağdaş ve Sanat Müzesi'ndeyiz. Proje4L olarak tanınan bu özel müzede birçok çağdaş sanatçının ve küratörün projelerine yer verilmiş ve çağdaş sanatın uluslararası platforma taşınması sağlanmıştır. Müze misyonuna devam ederek sürekli Elgiz koleksiyonu sergisinin yanında dinamizmi ve güncelliği yakalamak üzere çeşitli sergilere yer verilmektedir. Müze salı ve cuma günleri 10-17 arası, cumartesi günleri ise 10-16 arası hizmet vermektedir.
Elgiz Müzesi 2001 yılında Türkiye'nin ilk çağdaş sanat müzesi olarak koleksiyoner Sevda ve Can Elgiz tarafından kurulmuştur. Çağdaş veya güncel sanat üzerine devlet veya vakıf müzelerinin olmadığı dönemde ülkenin eksiğini gidermek ve çağdaş sanatın gelişmesini sağlamak amacıyla hareket eden kurum, kar amacı gütmeyen uluslararası kimliğiyle halka açılmıştır.
Elgiz koleksiyonuna 2013 yılında Uluslararası Koleksiyonerlik Ödülü Arco Madrid tarafından verilmiştir. 2014 yılında ise Çağdaş Sanatlar Vakfı tarafından ünlü heykeltıraş Mehmet Aksoy imzalı bir onur ödülüne layık görülmüştür. Can Elgiz der ki, güncel sanat bir toplumun geçmişinden aldığı kültür mirası ile ileriye bakan aydınlık yüzünün bir ifadesidir.